Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte H P'nin OMEN serisi Mindframe Prime kulaklığının incelemesini gerçekleştireceğiz. Ee, bu video içerisinde, yani video içeriğinde e, kulaklığın kullanımı, hani yazılım üzerinden kullanımı, onun haricinde ses kalitesi, mikrofon kalitesi, bunlarla ilgili bilgi aktaracağım tarafınıza. Öncelikle ilk başta e, ilk özelliğinden başlayacak olursak en önemli özelliği Frost Cap özelliği. Burada göreceğiniz üzere e, aktif bir soğutma teknolojisi bulunuyor kulaklıkta. Yani bu ne işinize yarar genel kullanımda, yani günlük kullanımda ne işinize yarar? Ondan biraz bahsedecek olursak, e, özellikle yani önümüzdeki yaz aylarında hani bu sıcaklıklarda oyun oynayacak olanlar için, hani e, işini sürekli bilgisayar başında yapanlar için, bir yandan müzik dinle-, dinleyenler için veya film izlemek isteyenler için yani güzel bir teknoloji açıkçası. E, ne sunuyor tam olarak bize? Şöyle bir şey, mesela e, oyun oynuyorsunuz, hani saatlerce oynuyorsunuz arkadaşlarınızla. Bu sırada kulaklıklarınız ister istemez hani özellikle deri kulaklıklarda bu zamanla terlemeye yol açıyor. Hani bazen <laughs> kulaklığı çıkartıp havalandırma ihtiyacı duyuyorsunuz terlediğinizden dolayı ya da e, bu oyununuza etki edebiliyor. Hani onun önüne geçebilmek için bu Frost Cap denilen özellik, e, siz oyun oynarken, film izlerken ya da müzik dinlerken kulağınızı serin tutuyor. Hani içerisinde bir soğutma bloğu var. Bu soğutma bloğu sayesinde e, kulaklarınız terlemiyor. Yani bu açıkçası güzel bir özellik. Onun dışında e, diğer oyuncular için özellikle e, güzel bir teknoloji olan e, sanal yedi artı bir ses teknolojisi var. Hani F P S oyunlarında ya da bu, e, bazı oyunlarda hani sesleri daha iyi duymak isteyenler için yedi artı bir desteği olan oyunlarda tabii bu. Özellikle F P S oyunlarında C S G O gibi ya da P U B G gibi benzeri oyunlarda hani rakibin sesini ya da nereden ateş edildiğini daha rahat anlamanızı sağlayan bir teknolojidir bu. Yani onun dışında eğer bir yayıncıysanız, hani, e, mikrofon kalitesini önemsiyorsanız bu kulaklıkta bir de gürültü engelleme teknolojisi bulunuyor. Yani dışarıdaki sesleri yalıtarak hani sizin oyun içerisinde ya da yaptığınız yayınlarda daha rahat bir şekilde sesinizin karşı tarafa iletilmesi, hani dış sesleri tamamen değil de hani yine tabii belli bir miktar ses geçer. Çok fazla bir yüksek bir bağırıntı olursa ya da bir, e, gürültü olursa hani bu ister istemez tüm kulaklıklarda az da olsa geçer. Ha, bu kulaklık o tür seslerin önüne geçebiliyor. Diğer özelliklerine gelecek olursak hani şöyle arkasını çevirelim. Hani burada, e, Discord sertifikası var. TeamSpeak üzerinden sertifikası var. Yine bahsettiğimiz gibi R G B L E D özelliği var. Hani bunları yine yazılım üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. E, bu Omen'in kendi programı var. Omen, e, Gaming Hub diye. Bu yazılım üzerinden kontrolünü sağlayabiliyorsunuz.
Bu arka kısmında yine bilgiler verilmiş. Yine Frostcap özelliği ile ilgili, e, pasif soğutma ile ilgili, onun dışında yedi artı bir ses teknolojisi ile ilgili bilgiler verilmiş. Şimdi gelecek olursak hani kutunun açılımına başlayalım yavaş yavaş dilerseniz. Şöyle ben hemen çevireyim. Bir de şöyle şu kutunun özelliğinden bahsetmek istiyorum. Hani yine güzel bir şey tabii, bu iyi düşünülmüş. Şurada böyle mıknatıslı bir yapı var. Bunu kaldırdığınızda böyle kulaklığı görebiliyorsunuz. Şöyle bıraktığınızda da mıknatıs kapanıyor. Hani bu da güzel bir şey. Hani bazıları vardır kutuyu saklamayı sever. Özellikle ben severim kutuyu saklamayı. Hani bu da saklanacak bir kutu tarzına açıkçası. Şöyle hemen açalım. Evet, kulaklığımızı çıkartıyoruz. Şöyle. Hemen kutuyu kenara koyalım. Yani kulaklığı şu anda kutusundan çıkardık. Burada görecek olduğunuz gibi pedleri de bayağı hani büyük. E, taktığınızda mesela kulağınıza taktığınızda kulağınızı saracak cinsten açıkçası. Hemen şimdi arka yüzünü çevirerek kulaklığın açılımına devam edelim. Burada e, Omen'in sticker'ı var. Hani bunu isterseniz kasanıza ya da monitörünüze veya dilediğiniz bir yerde masa, masanıza yapıştırabilirsiniz. Bu tamamen kişisel zevkinize, tercihinize kalmış bir şey. Onun dışında kullanım kılavuzu var. Burada garanti belgeleri var. Hemen böyle şuradan çıkartalım. Şöyle. Evet, bunu kenara alıyoruz. Bunları daha sonra kullanabiliriz. Şimdi kulaklığımızın klipslerini de çıkartalım yerinden. Şöyle hızlıca. Evet, daha sonra şöyle çektiğimizde kulaklık karşımıza geliyor yine. Kablo kanalından U S B'sini de çıkartalım. Evet, kulaklık karşımızda. Şöyle bu kutusunu da hemen kenara bir yere bırakalım. Yani kulaklık ilk olarak biraz ağır gibi açıkçası. Hani biraz şöyle bakarsak bayağı bir ağır olarak görünüyor. Burada mikrofonu var. Katlanabilen bir mikrofon. Bu mikrofonun da bir özelliği var. O da şöyle, hani mesela yine oyun oynuyorsunuz ya da yayındasınız diyelim. Yani bu mikrofonda ani olarak hani mute tuşu olur bazı mikrofonlarda, yani kulaklıklarda. Bunda öyle bir şey yok. Direkt olarak oyun oynarken şöyle yukarı katladığınızda burayı anında sesi kesiyor. Yani şurası biraz sıkıntı olabilir tabii. Sorun yaratabilir size. Şöyle kaldırırken bu yerinden çıkabilir. Hani o biraz daha sabit olsaymış, yapıştırılsaymış daha iyi olurmuş diyebilirim.
Onun dışında burada ses açıp kapama düğmesi var. Hani buradan sesi azaltıp kısabiliyorsunuz. Şöyle. Burası tabi sonsuz döngü olarak yapılmış. Belli bir yere kadar, yüzde sıfır olana kadar devam ediyor. Şöyle U S B kablosu da bu şekilde. Normal U S B Type A bir kablosu var. Şöyle. Yine burada da kırmızı detayı işlenmiş kulak U S B'nin ucunda. Şöyle görünebiliyor mu? Sanırım görünüyor. Evet, bunu da çıkartalım. Yine burada da kabloyu toplamak için, yani kaldıracak olduğunuz zaman burada da bir kablo toplamak için etiketi var. Yani kablo uzunluğu bayağı bir uzun. Yani kasanın arkasına taksanız bile muhtemelen masada olduğunuzda uzanabilecek bir boyutta kablosu bulunuyor. Yani bu kısımdan bahsedecek olarak esneklik olarak hani bayağı bir esnek, şöyle bayağı bir çekiyorum, yine de uzuyor, herhangi bir şey olmuyor. Ee, şu taraf plastik, burası alüminyum demir bir şekilde. Şu kısımlar R G B, hani buraları yazılım üzerinden dediğim gibi kontrol edebiliyorsunuz. Yani bayağı bir şu iç kısmı da güzel. Hani taktığınız zaman kulağınıza bayağı bir rahat ettirecektir. Yani ben bu kulaklığı daha önce kullandım ama hani bu kulaklığı kullandım derken şöyle. Bunu zaten beraber sizinle birlikte açtık. Hani farklı bir yerde kulaklığı deneyimleme şansım oldu açıkçası. Onu söyleyebilirim. Yani ses kalitesi olarak güzel kulaklık. Şimdi bunun yazılımını e, kurup diğer işlemlerimize devam edelim. Şimdi bilgisayarımıza U S B'sini takıyoruz. İlk taktığımız anda herhangi bir, evet, ışıkları yandı şu anda gördüğünüz gibi. Yani şu an kırmızı zaten Omen'in kendi e, bu şeyi kırmızı olarak yanıyor. Mikrofon şu anda kapalı olduğu için mikrofonumuz kırmızı. Ucu kırmızı. Bunu aşağı indirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi ışık söndü. Hani buradan da anlaşılabilir aslında mikrofon açık mı kapalı mı diye. Böyle yukarıya doğru kaldırdığınızda mikrofon kırmızı oluyor. Bu da mute tuşu anlamına geliyor. Yani mute'a alındı anlamına geliyor mikrofonunuz. Şimdi diğer işlemlerimize yazılım üzerinden devam edelim.
Evet, kulaklığın yazılım kısmına gelecek olursak yazılımını kurmak için öncelikle bilgisayarınızda arama kısmında Windows Store ya da Microsoft Store yazıyorsunuz. Veya direkt olarak bu alt kısmında bulunan çanta işaretine bastığınızda bu şekilde bir ekran gelecek karşınıza. Gelen ekrandan Omen yazıyorsunuz. Omen yazdığınızda direkt Omen Gaming Hub olarak aramalarda çıkar. Omen Gaming Hub'a bastığınızda karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Hani siz de al ya da indir şeklinde bir kısım gelir burada. Ben daha öncesinden bu programı indirmiş olduğum için direkt olarak aç olarak bir kısım, yani buton geliyor. Şimdi, e, programı çalıştırdım. Evet, programı çalıştırdığımızda karşımızda Omen Gaming Hub'ın arayüzü geliyor. Bu arayüzde bilgisayarınızla ilgili yani oyunlarınızı görebiliyorsunuz. Optimize edebiliyorsunuz ya da bilgisayarınızla ilgili işlemci, G P U, e, gibi bunların değerlerini, sıcaklıklarını görebiliyorsunuz. Yani onlara da bir göz atmak isterseniz bakabilirsiniz tabii ki. Hani bizim burada asıl konumuz olan OMEN Mindframe kulaklığımızın üzerine tıklıyoruz. Burada kulaklığın, e, üzerine tıkladığımız zaman sizi kulaklıkla ilgili ince ya da özel ayarları yapabileceğiniz kısma atıyor. E, buradaki kısımda gördüğünüz üzere kulaklıkla ilgili yedi artı bir ses desteğini açıp kapatabiliyorsunuz. Ya da mikrofonla ilgili gürültü engellemeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Hani burada şunu da test etme şansınız olur. Ee, diğer bu kulaklık videosunu çektiğim yerde, yani, e, direkt olarak açılış kısmını yaptığım partta farklı bir kulaklık kullandım. Logitech G altı yüz otuz üç kulaklığım vardı orada. Bu masa üstüne geçtiğim andan itibaren Omen kulaklığını kullanıyorum. Yani sesleri şu anda Omen kulaklık üzerinden duyuyorsunuz. Hani burada da bir ayırt edici özellik olur. İkisinin arasında karşılaştırma yapabilirsiniz. Ee, diğer ayarlara gelecek olursak da hani burada kulaklığın sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Direkt olarak hani manuel Windows üzerinden yapabilirsiniz. Bu, e, kendi arayüzü üzerinden yapabilirsiniz. Ya da bu kulaklığın yanında size videoda gösterdiğim ayarlama kısmı yerinden şöyle aşağı indirip, e, yükselttiğinizde buradan da ayar yapabiliyorsunuz. Hani programda biraz animasyon geç geliyor ama Windows üzerinden kontrol ettiğinizde biraz daha orada hızlı bir şekilde olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Diğer ayara gelecek olursak hani Equalizer modu var. Bunu açtığınızda burada default ayarlar var. F P S ile ilgili ayak sesleri, mob oyunlar ya da, e, müzik dinleyenler için bass booster, e, rock metal sevenler için onlarla ilgili default ayarlar var. Bunları kullanmak isterseniz kendiniz kullanabilirsiniz. Ya da direkt kendiniz farklı bir ayar yapmak isterseniz buraya ekle dediğinizde yeni bir ayar yapabiliyorsunuz. Kendiniz özel bir ayar yapabilirsiniz.
E, Lighting kısmına geldiğimiz zaman Lighting kısmında burada kulaklığınızdaki yandaki ışıkları ayarlayabiliyorsunuz. R G B ışıkları. Hani farklı farklı renk tonları seçtikten sonra Apply dediğinizde kulaklığınız o rengi alıyor. Ona göre işlem devam ediyor. Animasyon kısmında ise burada kendiniz, e, kaç tane animasyon gireceksiniz. Hani örneğin şu şu renkler üzerinde, yani kırmızı, beyaz, e, sarı gibi. Hani onlar üzerinde devam et ya da farklı bir renk kendiniz burada belirleyebiliyorsunuz. Alt kısımdan seçiyorsunuz. Onlar döngü olarak kendisi devam ediyor. Ayrıyetten, e, bir de burada audio kısım var. Hani şu anda mesela bir ses dosyası açarsanız eğer bilgisayarınızda bu ses dosyasına göre ışıklar yanıp sönüyor. Hani onun alçalıp yükselmesine göre ışıklar yanıp sönüyor. Onu da tercih edebilirsiniz. Onun dışında, e, en önemli olan kısım bu kulaklığın asıl özelliği Frostcat teknolojisinin ayarını burada yapabiliyorsunuz. Hani kulaklığınızla ilgili mesela şimdi burada off yaptınız. Standart bir kulaklık gibi. E, nasıl kullanıyorsanız o şekilde, hani soğutma falan yok, herhangi bir şey yok. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada biraz minimuma çekebilirsiniz. Hani ortamın sıcaklığına göre, kulağınızdaki terleme göre ya da nasıl rahat ederseniz ona göre kendiniz bir ayar yapabilirsiniz. Hani minimum, medium yani orta ya da max olarak seçebiliyorsunuz burada. Max olarak seçtiğinizde en yüksek bir şekilde soğutma sağlıyor. Yani size şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bir önceki bu partta, e, yani bu partları ben birleştireceğim. Diğer açılış videosuyla bu masa üstündeki çektiğim videoyu. Hani oradaki partta dediğim gibi Logitech'in G altı yüz otuz üç kulaklığını kullandım. Onda mesela kulaklarım bayağı bir terlemişti. Ama bu kulaklığı taktığım andan itibaren bu serinliği hissettim gerçekten. Yani bunu kesinlikle hani deneyimlerinizi, deneyimlemenizi tavsiye ederim size. Yani eğer varsa yakınınızda bir teknoloji market, gidip birebir deneyin derim ben size. Hani bu şekilde, çünkü hani buradan ne kadar anlatsak da bu biraz daha fiziksel bir durum olduğu için bunu, e, anlayamazsınız. Yani bunu direkt olarak bir, e, teknoloji mağazasına giderek deneyimleyebilirsiniz. Ama benim, e, buradan size diyebilecek olduğum, aktarabilecek olduğum şey, hani gerçekten diğer kulaklıklara göre bayağı bir farkı var. Hani onu söyleyebilirim size. Yani farklı bir, e, ayarda yok bununla ilgili. Direkt olarak buradan max olarak seçtiğinizde dediğim gibi en yüksek soğutmayı sağlıyor size. Kulaklarınızın terlememesini sağlıyor.
Tekrar bu ana menüye gelecek olursak, e, dediğim gibi buradaki ayarlarda böyle farklı bir ayar bulunmuyor. Yani bu videoda anlatacak olduklarım bu kadar. Yani bu kulaklıkla ilgili eğer hani merak ettiğiniz farklı bir konu varsa, hani şunu inceleyebilir misin, şunu e, atlamışsın ya da şunu yanlış anlatmışsın dediğiniz kısımlar varsa videonun alt kısmında yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani benim şu anlık e, bu video ile ilgili, yani bu kulaklıkla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip e, kanala abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Yani tekrar farklı bir videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.